Hazretlerinin ifadesiyle Nur talebelerinin abiyi Abdullah Yeyin abi. Selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ne vermişse Cenab-ı Hak vermiş. Biz aciz insanlarız. Aziz, fakir, şefkat, tefekkür sahibi olmak istiyoruz. Buraya kadar geldiğimiz için yani kusura bakmayın Bizim mesellecek tarafımız yok. Sadece kusurlarımız var. Ben güzel konuşamadığım için daha güzel konuşan Üstad Bediüzzaman'dan bir kaç cümle nakledeceğim. Kader-i ilahi ihtiyarım haricinde dini hiçbir şahsi şeye alet etmemek için beşerin zalimane eliyle mahz adalet olarak beni tokatlıyor, igaz ediyor, sakın diyor, iman hakikatini kendi şahsına alet yapma, ta ki imana muhtaç olanlar anlasınlar ki yalnız hakikat konuşuyor, nefsin evhamı şeytanın desiseleri kal kalmasın, sussun. İşte nur risalelerinin büyük denizlerin büyük dalgaları gibi gönüller üzerinde huzura getirdiği heyecanın kalplerde ve ruhlarda yaptığı tesirin sırrı budur. Başka bir şey değil. Risale-i Nur'un bahsettiği hakikatlerin aynını binlerce alimler, yüz binlerce kitaplar, daha beli halde yine küfrü mutlakı durduramıyorlar. Küfrü mutlakla mücadelede bu kadar ağır şerait altında Risale-i Nur bir derece muvaffak oluyorsa bunun sırrı işte budur. Said yoktur. Said'in kudret ve ehliyeti de yoktur. Konuşan yalnız hakikattır. Hakikati imaniyedir. Madem ki nur hakikat imana muhtaç gönüllerde tesirini yapıyor. Bir sayit değil, bin sayit veda olsun. Çektiğim eza ve cefalar, maruz kaldığım işkenceler, katlandığım musibetler helal olsun. Bana zulmedenlere, beni kasaba kasaba dolaştıranlara, hakaret edenlere, türlü türlü itihamlarla mahkum etmek isteyenlere, zindanlarda bana yer hazırlayanlara hakkımı helal ettim. Adil kaderi de derim ki ben senin bu şefkatli tokatlarına müstahak edeyim. Yoksa herkes gibi gayet meşru, zararsız olan bir yol tutarak şahsını, şahsımı düşünseydim maddi manevi tüyü zat hislerimi feda etmeseydim, iman hizmetinde bu büyük manevi kudreti kaybedecektim. Ben maddi manevi her şeyimi feda ettim, her musibete katlandım, her işkenceye sabrettim. Bu sayede hakikati imaniye her tarafa yayıldı. Bu sayede nur bekle bir fanının yüz binlerle, yüz binlerce belki milyon, milyonlarca talebelere yetiştir. Artık bu yolda hizmet-i imaniyede onlar devam edeceklerdir. Ve benim maddi manevi her şeyden feragat mesleğimden ayrılmayacaklardır. Ve benim maddi manevi her şeyden feragat mesleğimden ayrılmayacaklardır. Yalnız ve yalnız Allah rızası için çalışacaklardır. bize işkence edenler bilmeyerek kader ilahinin sırlarına, derin tecellilerine akıl erdiremeyerek bizim davamıza, hakikat-i imaniyenin inkişafına hizmet ettiler. Bizim vazifemiz onlar için yalnız hidayet temennisinden ibarettir. Ben çok hastayım, ne yazmaya ne söylemeye takatim kalmadı. Belki de bunlar son sözlerim olur. Medreset-i Zehra'nın Risale-i Nur talebelerimi, risale Nur talebeleri bu vasiyetimi unutmasınlar. Saygın Nursi radıyallahu anh. <laughs> Medar Necat bir hulasız cümle söylüyorum. Medar Necat ve halas yıldız ihlastır. İhlası kazanmak çok çok mühimdir. Bir zerre ihlasla amel batmanlarla hadis olmayan müreccahtır. İhlası kazandıran harekatındaki sebebi sırf bir emri ilahi neticesi rıza ilahi olduğunu düşünmeli. Vazife ilahiye karışmamalı. Her şeyde bir ihlas var. Hatta muhabbetin de ihlas ile bir zerresi batmanlarla resmi ve ücretli muhabbete teveccüh eder. Cenab-ı Hak cümlemizi sırat-ı müstakimde muvaffak eylesin. Daima sırat-ı müstakimi bulanlardan eylesin. Hepinizi tebrik ederim buraya gelenler. Cenab-ı Hakk'ın büyük lütuflarına mazhar olsunlar. Allah hepinizden razı olsun. Kusurumuza bakmayın. Esselamu Aleyküm.